Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün online kafa topu oynuyoruz arkadaşlar. Android bir oyun.
Evet. Evet, evet, evet.
Her yerde bulabilirsiniz. Türklerin yaptığı bir oyun. Hı hı hı.
Dükkanı yaptı bir dükkanı yaptı.
Aa, Türk geldi arkadaşlar. Şansımıza Android'den. Alabiliyoruz ki. Param sıfırlandı. Olamaz. Uhu, üç üç güzel. Üç üç güzel. Arkadaşlar benimle oynamak istiyorsanız da Queen, T Queen yazmanız yeterli olur.
Kuyu yaşıyor.
Birazdan göstereceğim arkadaşlar adımızı. Evet, şu an ikimiz de gol yemeden ilerliyoruz. Hadi be yedi. Arkadaşlar bir de bunda özel şutlarımız var. Şu an ben özel, ateşli şutumu çektim.
Duramaz kuzen ayakkabısını yaptı tane.
Hadi be, gol yemiyoruz. Gol yemedi. Gol yemiyor arkadaşlar.
Hayır. Hayır.
<laughs> Geç zıpladım.
Ha.
Hadi hadi hadi. Hadi be. Yes. Oh be. Rahatlama golü. Hayır. Ya özel hareketlerimi de kullanmadı. <laughs> Yeniliyorum. Arkadaşlar adamı da görüyorsunuz Queen diye.
The queen.
Onu yazarak bana arkadaşlık, bir de arkadaşlar arkadaşlık isteği gönderin. Birbirinizle oynatı, oynayabileceğiniz bu oyun. Yedi bir yenili, yeniliyorum bu arada. Oh. Bugün arkadaşlar iki video atmaya çalışacağım. Bu arada karneler de verildi. Umarım da iyi notlar almışsınızdır. Ben teşekkürle geçtim arkadaşlar. Bastı. Aa, kaybettim. Zaten param yok ki, neyimi al? Donumu mu alacak sanki? Şimdi inşallah Türk gelir. Yes. Az insan sıfır sıfır ne alabiliyoruz ki? Paramız yok. Ay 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 ay. Arkadaşlar başkalarıyla da yabancılarla da oynayabiliyorsunuz. Ya bir de bu arkadaş benden daha iyiymiş. yüz doksan altı şey vardı. Yanlış görmediysem eğer. Yes be. Hadi. Allah. Allah. Allah Allah Allah.
Hadi bir kere sana, sana koyar. Bak ona gol atıyor.
Uf, ne vurdum ama.
Hop. Hop. Hop.
Hadi be.
Oh, hadi be.
Ben kalemde durmayı...
Çok severim. Kalemde duman be. Hadi. Hadi. Evet.
Huhu, müthiş gol. üç iki yeniyorum.
Kayanın içine girdi bana kurtar. Kurtarmaz. Baba.
Hadi be.
Oo.
Adam üç ikiden dört üç öne geçti arkadaşlar.
Top sıçıp kız.
Ay.
Hayır. Hayır.
Kendi kaleme gol attım ya. Ne gol ama.
Ama yeniyor.
<laughs> altı dört yenildim.
Hadi de. Kazanamadım. Sana bir hadi at. Beş.
Şu an bir kişiyi bile yenemedim arkadaşlar.
Bir, iki, beş.
Videoda olmadığım zaman ama yeni, yeniyordum. Yemedim. Uyuz oldum. Uyuz oldum.
Sordum. Zaten, zaten paramızı ayarladım.
Uyuz oldum.
Ama şunu ayarladım.
Şu ben ana menüye gideyim arkadaşlar. İşte böyle Queen yazarsanız bile birleşik şekilde arkadaşlar. Ben bana arkadaşlık isteği göndermiş olursunuz. Ben de sizinleri sizin bakalım birinci olana laptop, ikinci olana bir milyon altın, üçüncü olana beş bin altın, dördüncü olana iki yüz elli bin altın, ilk ona girene birinci şu an akrep arkadaşlar.
Yedi.
Görüyorsunuz. Sonra God of War var. Şu an bu onu da Türk arkadaşlar. Ben de buna sevinmedi değilim. Türkler alsın, yabancılar almasın. Her şeyi yabancılar alıyor. Ee, bir dakika arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Devam ediyoruz. Robun. Ee, şimdi ben adamımı bir değiştireyim. Böyle işte arkadaşlar birilerini alabiliyoruz. Şu sanırsam Zlatan İbrahimovic. Sonra şu Neymar. Şunu bilmiyorum. Messi, Ronaldo falan filan.
Bir de arkadaşlar maskeler var. Deadpool'un maskesi var. Batman'in var. Flash'ın var. Joker, Thor'un var. Star Wars'takinin var. Bunu bilmiyorum. Spider-Man'in var. Batman'in başka bir Sub-Zero'nun var. Iron Man'in var. Monster Manhunter sanırsam. Hulk, Pikachu, Ninja Kaplumbağalardan biri. Bunu bilmiyorum. Şunlar arkadaşlar sizi hiç almayın. Sanki alınca ne alacaksın? Ayakkabılar da var arkadaşlar. Yani en sondaki ayakkabıyı göster.
O da nasıl? Nasıl?
Çok iyi ayakkabılar var. Burada hoşlar.
Çocuk bile var.
Terlik bile var arkadaşlar.
Tarih.
Ohohoho. Altın paten falan. Sanırsam. Evet arkadaşlar. Artık iki yüz elli altınım var. Şapkalar da var. Gözlükler de var. Kuyruk bile var arkadaşlar. Adamlar her şeyine kadar yapmış. Benim en sevdiğim kuyruk şu. Nerede o? Heh, bakın şu. Görüyorsunuz. Özel hareketler de var. Ekstra zaman. Ne işe yarıyor? Görelim. Oyun zamanında ekstra on saniye ekler. Arkadaşlar. Küçük kale. Bunları okumaya gerek yok arkadaşlar. Oy. Ben şimdi bir, bir kupa, kupa, kupa. Kupada arkadaşlar gerçekten çok zor. Şu yenilmiyor. Yenilmemeye programlanmış. Rakip bir yer. Gol. Gol. Benim sevinişim. Nasıl yapıyorlar onu anlayamıyorum. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Olamaz. Gol be gol. Gol öyle olmaz. Şöyle olur.
Oyo.
Benimki de daha güzel de onunki mi arkadaşlar?
Onun gibi de bir şey yok.
Onun bir hareketi daha var. Kesin ekstra zaman ya da buzlamadır ya da eks ya da küçük kale ya da büyük kaledir. Ama genellikle arkadaşlar büyük kaleyi almanızı tavsiye ederim. Rakibin kalesini dev gibi yapıyor. Zıplayamayacağınız bir yere kadar uzatıyor. Ve yüzde yüz gol atıyor.
Huhu. Ama nasıl sıçrıyorum görüyor musunuz? Ya hayır, buzlama beni. Bak bir de havada buz. Aa, bana attı. Salak. Ben olsam orada gol atardım la. Yerden topu yuvarlasaydı. Hayır. İşte arkadaşlar bu.
Hayır.
Görüyorsun. Hayır. Hayır, yenilmeyeceğim.
Hayır.
Yenilmeyeceğim.
Ay. Oh.
Yenilmeyeceğim. Ve gol.
Oh.
Arkadaşlar bu saniyeden sonra maç bizde. Maç bizde arkadaşlar. Maç bizim.
Yeah.
Maçı kazandık arkadaşlar. Artık biraz daha güçlü de. Aa, hakem mi var? Kart yeme mi? O ne oluyor?
Hmm.
Hakem. He şey değil mi? Hı?
Birazdan araba var gelecek. Araba var.
Arkadaşlar bir de rakibinizin neydi? Rakibinizi yenerek taraftarları yüzde onu size geliyor. Ne kapı ama. Vaa, ya, vah.
Keşke kalemi büyüse biz gol atar.
Arkadaşlar ben bu saniyeden sonra vid- videoyu bitireyim. Eğer ya da bir dakika arkadaşlar, bu maç bitsin öyle bitireceğim. Hadi. Of, gol be. Gol be. Gol be.
Gol gol gol. Ankara'nın.
Hadi. Hadi be. Arkadaşlar ben bu videoyu sonlandırıyorum. Eğer daha çok video aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bay bay.